Her zaman kazanma azmiyle yeşil sahaya çıktılar. Mücadeleden asla yılmadılar. Onlar kalplerindeki futbol ateşi ve 2021 yılında sergiledikleri performanslarıyla bu ödüle aday oldular. Gillette Yılın Futbolcusu ödülünü açıklamak üzere alkışlarınızla
Milliyet Gazetesi Spor Müdürü Tayfun Bayındır'ı sahneye davet ediyorum.
adaylarımızı görüyoruz.
Gillette Yılın Futbolcusu Aaron Boupendza, Burak Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu, Rachid Ghezzal, Uğurcan Çakır, Zelal Baturay.
Sayın Bakan, hanımefendiler ve efendiler, 68. Gillette Milliyet Yılın Sporcusu Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. En zorlu dallardan biriydi. Salı gününe kadar 4 adayın arasında %1'lik diyebileceğim oranda farklar vardı. Gerçekten müthiş bir yarış oldu. Aslında hepsi hak ediyor biliyorsunuz. Ama bu sefer kazanan sevgili yeni kaptanımız, milli takımımızın yeni kaptanı Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu milli maç sonrası Milano'ya dönmesi nedeniyle gecemize katılamadı. Onun adına ödülünü almak üzere Futbol Federasyonu İcra Kurulu üyesi Sayın Hamit Altıntop'u sahneye davet ediyoruz. Göremiyorum.
Sevgili Hamit Altıntop aramızda yok. O da şurada çok yoğun. Ben kendi ellerimle Hakan Çalhanoğlu'na ödülünü teslim edeceğim.
Biz o zaman Hakan Çalhanoğlu'nun mesajını izleyelim hep birlikte.
Evet.
Herkese iyi akşamlar. Gillette Milliyet Yılın Sporcusu ödüllerinde oy kullanarak beni Yılın Futbolcusu ödülüne layık gören milyonlarca vatandaşımıza ve jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Almış olduğum bu ödül beni hem gururlandırdı hem de A milli takımımızın kaptanı olarak Türk halkına karşı sorumluluğumun ne kadar büyük olduğunu bana bir kez daha hatırlattı.
Ülkemizi İtalya'da en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum. Bu ödülün beni kesinlikle daha fazla motive edeceğini söyleyebilirim. Özellikle de A milli takımımız ile yeni dönemde tüm Türk halkını mutlu edecek başarılara imza atmak istiyorum. Ödül alan tüm sporcuları ve takımları tebrik ediyorum. Tekrar sağ olun, var olun. Hoşça kalın.
Yılın futbolcusu Hakan Çalhanoğlu.
Çok teşekkür ediyoruz. Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu.
Teşekkür ediyoruz.